Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz inşallah. Nerede kalmıştık? Evet. Bir kimse namaz kılarken, kendi kendine namaz kılarken efendim
28 hocam. 28'de kaldık hocam.
27'de kaldık değil mi? Okuduk 27'yi. 28'e geçtik. Evet, mescit dışında bir yerde şayet kişi namaz kılıyorsa abdesti bozuldu zannederek efendim abdest almak için safların arasından ayrıldığı an ya da sütre olarak konulan, yani sütre nedir? Namaz kılarken namaz kılan kişinin önünden insanların geçmesine imkan veren bir engel. Bir değnek koyarsınız, bir sopa vesaire koyarsınız. Dolayısıyla sadece imamın önünde böyle bir sopa olsa ne yapabilir cemaat? İnsanlar o cemaatle namaz kılan toplumun önünden geçebilir. Sadece imamın önündeki sütre yeterlidir. Bir engel yani. İnsanların geçmesine imkan veren bir engel. Safları geçse yahut da sütreyi geçse o zaman namazı bozulur kişinin. Ama abdestsiz olduğunu zannederek buradan ayrılacak olursa. 28. İzâ dahike fî esnâ'is salâti bis savti. Sesli olarak gülecek olursa. Yani biz buna ne diyoruz? Kahkaha diyoruz değil mi? Yani namazda kahkaha atacak olursa. Sesi başkasına duyulması halinde. Bazen insan tebessüm eder ya da işte bir olay olur, duyduğu için, etrafında olup biten hadiseler duyduğu haberi olduğu için gülmekten kendini alamaz. Burada dikkat edeceğimiz şey şu. Ses çıkmayabilir. Eğer karnımız oynuyorsa o zaman namaz bozulmuş demektir. Ses çıkmasa bile. Ama sadece yüzümüzün şeklinin değişmesi, tebessüm halinde olmamız namaza mani değil.
Evet. İzâ neza'a huffehu. Huf neydi? Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala seyyidina. Üzerine meshettiğimiz mesler. Meslini çıkaracak olursa ne zaman? Fi esnâ salat, namazda. Namazda meslini çıkaracak olursa sevâun kânen nez'u bil amelil kalîli. Yani ameli kesir olmasa bile, yani kimseye çaktırmadan çıkarmış bile olsa ne olur? Namazı bozulmuş olur. İze sebeka el muktedi. İsterseniz bunun üzerine biraz duralım. Yani adamın şayet mesler üzerine meshetmişse zaten namazı bozulur. Neden? Çünkü abdesti bozulmuş olur. Fakat adam abdestini almış, meslerini de üzerine giymiş, henüz mes üzerine meshetmemişse namazdayken efendim çıkartması neden namazı bozuyor? Abdesti bozulmadığı halde. Çünkü yani mestin bir mes veya iki mes fark etmez. Çıkarılması aslında çok amel ile gerçekleşebilecek bir şey. Yani öyle basit bir şey değil bu. Fakat kişi ustalıkla, maharetle bunu çok amelle yapılan bir şeyi böyle birkaç basit hareketle yapacak bile olsa yine namazı bozulur hükmen. İzâ sebekal muktedi, muktedi arkadaşlar namazı kılan kişi demek. Yani imama uyarak namazı kılan cemaate ne denir? Muktedi denir. İzâ sebekal muktedi imamehu, eğer cemaat imamını geçecek olursa fi edâi ruknin, namazın bir rüknünü eda etmek hususunda cemaat imamı geçecek olursa bu nasıl olacak? Bir haysu şöyle ki, açıklama yapıyor. Bir haysu şöyle ki la yekûnu şeriken <clears throat> ma'al imami fi edâi zâlikel rukni. Yani imamıyla hiçbir ortak yanı yok. O rükûyu, o secdeyi, o rüknü kendi başına yaptı, bitirdi. Şöyle örnek verelim. İmam Efendi rüküye gitmeden önce Allahu Ekber diye kendisi rüküye gitti. İmam Efendi başını kaldırmadan Allahu Ekber diye kişi başını rükûdan kaldıracak olursa namazı bozulur. Ama imamdan önce secdeye gitmiş olsa bir kimse yanılarak imamdan önce gitmiş olsa ama başını imamla beraber kaldırsa namazı sahihtir. Başını imamdan önce kaldırsa, rüküye gitse, sonra yanılarak başını imamdan önce kaldırsa fakat imamın hala rüküde olduğunu anlasa hemen yetişse ona, imam kalkmadan namazı bozulmaz. Demek ki hem rüküye gidişi hem rüküden kalkışı imamdan ayrı müstakil bir şekilde gerçekleşecek olursa namazı bozulmuş olur.
Keen, burada zaten açıklamış. Keen raka'al muktedi kable imamihi ve rafa'a ra'sehu kable rükû'l imam ve lem ya'udde zâlikel rükû'u ma'a. Bu durumda imamdan önce rükûya giden, imamdan önce rükûdan kalkan adamın rükûsu imamla beraber yapılmamış olur. 31. İzâ hasalet cenabe, İzâ hasalet cenabetun fi esnâi salati. Namaz esnasında kişi cünüp olsa, namaz esnasında kişi cünüp olsa, sevaun hasalet bin nazari ile mra'atin ve bit tefkiri fi cemaliha ve bihtilamin. Yani rüyada efendim ihtilam olmak gibi ya da bakarak ihtilam olmak gibi bir hal vaki olsa zaten namazdan çıkacak. Niye? Çünkü abdesti bozulmuş olacak. Evet arkadaşlar, bugünkü dersimiz bu kadar. Havanın sıcak olması tabii herkesi yoruyor haliyle. Bizim derslerimiz de sıkıcı maalesef. Yani hem metin okuyoruz, bazen metin çözümlemesi yapıyoruz. Dolayısıyla sıkıcı. Böyle olunca tabii iştirak arkadaşlardan daha az oluyor. Peki var mı arkadaşlar söylemek istediğiniz bir şey ya da sormak istediğiniz bir şey var mı? Sonradan aramıza katılan arkadaşlar var. Zeynep Kuş, Dilan Sağlık. Onlar da iyiler mi inşallah? Dilan Sağlık, Zeynep Kuş bizimle mi?
Evet hocam, siz nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Ne yapıyorsunuz? Çalışıyor musunuz siz de?
Evet hocam. Falan uğraşıyoruz.
Bağlantı problemi oldu. Tam anlaşılmadı. Dilan.
Çok şükür iyiyim hocam. Siz nasılsınız?
Allah razı olsun. Teşekkür ederiz. Az önce konuşan Zeynep miydi?
Evet hocam, ben de sesim gelmiyor mu?
Yani sesin geldi ama şey böyle yani kopukluk oldu. Bir yankı yaptı ve anlaşılmadı.
Hmm, anladım hocam. Dedim ki siz nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Allah razı olsun.
Sağ olun hocam. Hocam benim fıkıhta bir sorum olacak. Ben onu WhatsApp'tan sorayım o zaman.
Tamam, dinliyorum. Vakit var nasıl olsa.
WhatsApp'tan atayım. Şu an yanımda değil, o yüzden diyorum.
He, soru soracaktınız ama şu an soru yanınızda değil. Daha sonra arayacaksınız.
Evet, tam aklımda değil tam olarak.
Tamam, olur. Olur inşallah.
WhatsApp'tan size atayım.
Tamam inşallah. Yani aklına geldiğinde bize arayıp sorabilirsin ya da mesaj atabilirsin.
Evet.
Nasıl metin?
Teşekkürler hocam.
Metin nasıl? Açık değil mi? Anlaşılır herhalde.
Gayet açık hocam, ben çevirebiliyorum. Anlaşıldı da.
Değil mi?
Çok teşekkürler. Evet.
Çok güzel. Aslında bizim işte ahkam ayetleri sayfasında yaptığımız gibi zor ve zahmetli de olsa sizler şey yapmış olsanız böyle üçer beşer madde alsanız, ondan sonra sözlük kullanarak onu çözmeye çalışsanız, harekelendirseniz ve bunu işte birkaç sene yapsanız Allah'ın izniyle metinle ilgili, Arapça metinle ilgili probleminiz kalmaz.
Hocam arkadaşlar da istiyorsa öyle yapalım. Daha faydalı olur bizim için.
Yani önce de ben ne yaparım? Önceden atarım mesela metni ya da kitabı atarım size. Komple bu kitabı atarım. Oradan sırası gelen arkadaşlar bu işi yaparlar. Ben zaten takip ederim. Eksik olduğunda, yanlış olduğunda düzeltirim. Dolayısıyla sizin okumanız şeyi daha fazla hem daha zevkli hale gelir okuma, ders, hem de uygulamalı olur. Öğrenme daha fazla gerçekleşir. Ben burada okuyorum icabında arkadaş beni duyuyor ama bazen parçadan kopabiliyor, metne bakmayabiliyor. O zaman ne oluyor? İşte Arapçadan bir şeyi tercüme eden bir efendim şey dinlemiş oluyor, video dinlemiş oluyor arkadaş. Çok faydalı olmaz. Ama tabii bu istemeniz halinde. Ancak kötü tarafı şu, burada da yavaş gideriz. Mesela bu maddelerin hepsini bitiremezdik bugün. Şöyle yapabiliriz. Mesela herkes bir satır alabilir. Yani şey olması bakımından, alışkanlık olması bakımından sadece bir satır. Onu efendim işte ne yapar? Çalışır o bir satırı veya bir cümleyi tercüme eder. Böylelikle hem tercüme etme keyfi yaşar hem de biz geri kalmamış oluruz. Böyle olabilir. Fatma ne dersin?
Hocam nasıl uygun görürseniz.
Tamam. Bundan sonraki dersi ben attığımda o zaman aranızda bir başkan seçebilir misiniz? Ben mi seçeyim?
Siz halledin hocam. Size bağlı olalım.
Tamam. O zaman ben seçiyorum. Melike sence kim olsun? Sen bir isim öner bakalım.
Siz daha iyi bilirsiniz hocam.
Kumral bir isim öner.
Melike olabilir hocam.
Kim olabilir?
Melike.
Melike olabilir.
Arkadaşlar da uygun görürse.
Peki Ayşe Hümeyra sence kim olabilir? Olsun.
Yani Melike olabilir hocam.
Melike olabilir.
Siz bilirsiniz.
Ayşe Nur Ayan.
Melike'ye oyum.
O zaman otomatikmen biz ne yapmış olduk? Melike'ye vermiş olduk. Melike ağlamaya başladı. Önemli değil. Arkadaşlar ben bu haftadan sonra okulda yokum. İşte bu yaz içerisinde kızımızın düğününü yaptık. İnşallah bu ayın 28'inde de oğlumuzun düğününü, imam olan oğlumuzun düğününü yapacağız. Allah kısmet ederse. Sizden önce dua bekliyorum. Yani kazasız belasız hayırlı bir nikah, düğün yapabilmemizi de muvaffak etsin diye Cenab-ı Hak'tan böyle bir dua bekliyorum sizden. Şeyi kapattıktan sonra gizlice benim için dua etmenizi istiyorum. İkincisi, şayet şey bulabilirsek, yani gittiğim yerde fırsat bulabilirsek ben zaten ne yaparım? Sizi ararım. Şimdi dersi kapattığımda ben şeyi atacağım, bu kitabı atacağım size. Sayfayı görüyorsunuz. Nerede kaldık? 76'da kaldık. 76. Ha bitirdik burayı. 76, 77 de bitti. 78 de bitmiş. Evet, 78'i bitirmişiz. 79. sayfadan itibaren, 79. sayfadan itibaren herkes bir satır okuyacak. Melike ne yapacak? Kendisi bir satır alacak. Efendim arkadaşlar birer satır verecek. Dolayısıyla biz satır satır kitabı okumuş olacağız. Birer satır okuyunca 7-8 satır olur bu. Her ne kadar biraz ağır da olsa daha heyecanlı ve zevkli olur inşallah. Kalan kısmı ben tamamlarım. Böylece öğrenme gerçekleşir inşallah. Hepinize teşekkür ediyorum. Dua etmeyi unutmayın. Birazdan hemen kapatır kapatmaz ben bu sayfaya şey atacağım inşallah. Kitabı da bir kenarda muhafaza edin. 79. sayfadan itibaren birer satır Melike ne yapsın? Onları seçsin. Herkese okuyacağı yerleri versin. Arkadaşlar o okuyacağı yerleri bir hafta boyunca çalışsın. Ben okuma bilmiyorum, ben yapamam demek yok. Yanlış da olsa herkes yapsın. Yanlış da olsa herkes yapsın inşallah. Hepinize selam ve saygılarımı iletiyorum. Rabbim yar ve yardımcınız olsun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.